Merhaba arkadaşlar, ben Hanifi Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle D G S tercihleri nasıl yapılır ve yerleştirmeler nasıl yapılacak? Bununla ilgili bir rehberlik videosu çekelim. Ee, D G S'nin açıklanmasına çok az bir süre kaldı arkadaşlar. Dolayısıyla en çok merak ettiğiniz konu muhtemelen tercihleri nasıl yapılacağı ve yerleştirmeler neye göre yapılacak? Bunu anlatacağız arkadaşlar. Bizi Instagram'dan takip edebilirsiniz. M B A Hanifi Hoca bizi buradan rahatlıkla takip edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bakalım. Şimdi birincisi Ö S Y M'nin sitesini açtığımızda arkadaşlar, e, D G S kılavuzu diye yazarsanız Google'a D G S kılavuzu diye yazarsanız kılavuzlar iki bin on sekiz yılına ait kılavuzlar bu şekilde gelmekte. Bizim için burada temel ilkeler, kurallar filan bunlara bakarsınız arkadaşlar ama bizim için en önemli buradaki tablo ön lisans mezuniyet alanlarına göre dikey geç-, geçiş yapılabilecek lisans programları. Şuradaki tablo iki bizim için çok önemli. Yani ne demek istiyoruz? Sen, e, mezun olduğun iki yıllık bölümle hangi bölümleri tercih edebilirsin demek. Dolayısıyla tablo iki bizim için çok önemli. Bu bölümler dışında bölümleri tercih edemezsiniz arkadaşlar. Yani örneğin adaletten mezun olup da hemşireliği tercih edemezsiniz. Yani adaletten mezun oluyorsanız hukuku tercih etmeniz gerekecektir. Buna benzer programlar var. Özellikle tablo ikiye mu-, mutlaka bakın arkadaşlar. Tercihlerin doğru olarak yapılabilmesi için önce tablo ikinin dikkatlice incelenmesi gerekir. Bu tabloda ön lisans programından mezun olunacak ya da olunan, e, hangi alanlardaki lisans programının tercih edilebileceği belirtilmekte. Bunun dışındaki alanlardan yapılacak tercihler geçersiz sayılacaktır arkadaşlar. Yani bunu zaten az, az önce ifade ettim. E, kendi bölümünüz dışında bir bölümü tercih edemezsiniz. Yerleştirme işleminde yeterli bir puanınız varsa arkadaşlar tercih sırası önem kazanır. Bu yüzden tercihler yapılırken eğitim görmek istenen programlardan en çok istenilenden başlanmak üzere sıralanması uygun olacaktır. Yani şu arkadaşlar, senin tercih sıran önemli. Dolayısıyla sen en çok hangi bölümü ya da en çok hangi üniversiteyi istiyorsan önceliğini ona, önceliğinde onu yazman gerekir. Tercih sırası kişinin istek sırasıdır. Dolayısıyla isteğinize göre arkadaşlar en çok öğrenim görmek istediğiniz üniversite ve bölüm hangisi ise onları ilk sıraya yazın. E, yalnız mezun olduğu alanlarla ilgili en fazla otuz tane tercih hakkınız var arkadaşlar. Bunların hepsini de kullanmak zorunda değilsiniz. İsterseniz yalnızca bir tane dahi tercih yapabilirsiniz.
İşte listeyi alacaksınız. Tercih yaptıktan sonra tercihi nerede yapacağız? Aday işlemleri sisteminden Ö S Y M nokta gov nokta T R'nin A I S sisteminden arkadaşlar tercihlerimizi yapabiliriz. Tercih süresi içerisinde tercihlerimize değişiklik yapabiliriz. Ee, değişikliği kendimiz ele-, elektronik ortamda, yani A I S Gov, Ö S Y M nokta gov nokta T R adresinden kendimiz yapacağız. Tercih iptali olamaz arkadaşlar. Yani bu çok önemli. Tercih bir kere yaptıysanız onay verdikten sonra tercihinizi iptal edemezsiniz. Yalnızca değişiklik yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu önemli. Diyelim tercih yaptınız ama, e, istediğiniz hiçbir bölüm gelmiyor ve tercihinizi iptal etmek istiyorsunuz. Ne yaparsınız en fazla? Gelmeyecek bir bölümü yazarsınız. Sadece bir tercih yaparsınız. O da gelmeyeceğini bildiğiniz ya da, e, gelirse gidebili-, gidebilirim dediğiniz bir tane tercih bırakırsınız. Komple tercih iptali yapamazsınız arkadaşlar. Bununla ilgili dilekçeler filan gönderseniz de bir işe yaramaz. Tercih süresi tamamlandıktan sonra tercihlerde yine değişiklik yapılamıyor. Programlara yerleştirme işleminde puan en önem-, en önemli rolü oynamakta. Yani, e, D G S'de zaten sıralamalar açıklanmadığı için dolayısıyla en yüksek puanı kim alıyorsa onun, e, önceliği vardır. E, tercih önceliği var mı? Yani mesela ben bir bölümü birinci sıraya yazdım. Öbür arkadaş bir bölümü dördüncü sıraya yazdı. Önce bana mı gelir diye bir şey soracak olursanız böyle bir şey yok arkadaşlar. Yani tercih önceliği diye bir şey yok. Örneğin hukuk bölümünü A öğrencisi birinci tercihinde, B öğrencisi ise dördüncü tercihinde göstermiş olsun. E, ama dördüncü, B öğrencisi dördüncü tercihinde gösterdiği halde ilk üç tercihine yerleşemediğini düşünelim. Yani aday B'nin puanı aday A'dan yüksek ve aday B ilk üç tercihine puanı yetmediği için yerleştirilememiş ise hukuk bölümüne dördüncü tercihi yazdığı halde A'dan puanı daha yüksek olduğu için yine aday B yerleşecektir. Bu tercih önceliğinin olmadığını gösteriyor bize. Yani sen istersen birinci sıraya yaz, öbürü isterse yirminci sıraya yazsın. Onun ilk on dokuzu gelmezse yirminci bölümü gelirse yine o önceliğe sahip olacaktır. Aday yerleştirme işlemleri arkadaşlar, tercihler bittikten sonra yerleştirmeler nasıl yapılıyor diye soracak olursanız bilgisayar ortamında D G S puanları ve tercihlerle yükseköğretim programının kontenjan ve koşulları göz önüne yapılarak bilgisayar ortamında yerleştirmeler yapılıyor. Adayların aynı programı tercih etmiş ve puanlarının da eşit olması durumunda, yani aynı programı tercih etmişler, puanları da eşit. Ne yapacağız? Standart puanı yüksek olanı, yani diploma notu konulmadan arkadaşlar standart puanınız neyse, D G S'den aldığınız ham puan neyse, o hangisi hanginizinki yüksekse o yerleşiyor. Diyelim ki standart puanımız da eşitse Ö B P puanımız arkadaşlar, yani orta öğretim e, Ön lisans, orta öğretim demişim. Ön lisans başarı puanımız arkadaşlar. Yani diploma notu, notu yüksek olan aday yerleşecektir. Bunlar da eşitse bir iki tane koşul daha var. Onlar da tercih önceliği, işte ondan sonra bir koşul daha var arkadaşlar. Onlar çok geleceğini düşünmüyorum. Dolayısıyla aynı programı tercih etmiş olan adayların puanları eşitse ham puan, o da eşitse e, diploma notu, diploma puanları önemli olacaktır. Boş kontenjanları soracak olursanız arkadaşlar, yani D G S sonuçlarına göre diyelim ki boş kontenjanlar, ek yerleştirmeler yapılır mı diye soracak olursanız, eğer boşluk kalırsa boş kontenjanlarda arkadaşlar ek yerleştirmeler yapılacaktır. Tercih takvimini Ö S Y M yayınlayacak. Hala yayınlanmadı. Tercih takvimi yayınlanacak. Sınavlar açıklandıktan sonra takvim yayınlanacak. Ek yerleştirme takvimleri yayınlanacak. Ek yerleştirmeleri takip edin arkadaşlar. Orada puanlar daha düşük olacaktır. Dolayısıyla gelmezse bile ek yerleştirmelerde bir hakkınız olacak arkadaşlar. Şimdiden hepinize başarılar diliyoruz. İnşallah sınav açıklandığında güzel puanlar alırsınız. Tercih süresi boyunca sizle beraber olacağız. Ve ondan sonra iki bin on dokuz tayfa için arkadaşlar güzel planlarımız, güzel projelerimiz var. Bizi takip etmeyi unutmayın. Instagram'dan bizi takip edebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.